Bu Allahu Ekber, Allahu Ekber teşrik tekbiri getiriyoruz ya. Bu teşrik tekbirini Hazreti İbrahim aleyhisselam ilk olarak getirdiğini rivayet ediliyor, söyleniyor. O da şöyle, İbrahim aleyhisselam ilerlemiş yaşına rağmen çocuğu olmayınca Cenab-ı Hakk'a ya Rabbi eğer bana bir erkek evlat verirsen ben en sevdiğim malımı, en sevdiğim, sahip olduğum en sevdiğim şeyi senin yolunda kurban edeceğim. Çünkü evladı olmuyor. Rabbi habli mines salihin diye dua ediyor. Anlattığım yerin yarısı ayettir. Ayetleri söyleyerek e, ne yap, e, e, anlatacağım. Saffat suresinin yüzüncü ayetinden yüz yedinci ayetine kadar. Rabbi habli mines salihin. Sayfa numaralarını da diyorum ki yan taraftan göstereceği için prodüktör, şey görüntü yönetmenimiz, onun için söylüyorum. Rabbi habli mines salihin. Ya Rab bana salih bir erkek evlat nasip eyle. Febeşşernahu bi gulamin halim. Ona diyor onu halim selim bir erkek evlatla müjdeledik. Yani verdik. Felemma me'ahu sa'ye. Ama diyor onunla çalışma yaşına felemma belaga me'ahu sa'ye. Onunla çalışma yaşına iblağ olunca gelince Hazreti İsmail Aleyhisselam on üç yaşlarına gelince Hazreti İbrahim Aleyhisselam, İbrahim babamız. Cenab-ı Hak öyle söylüyor, o sizin babanız diyor. Ve cahidu fillahi hakka cihadihi huveçtebakum. Allah yolunda gayret edin. Ya Allah yolunda çalışın. Huve semmakumul muslimin. O size Müslüman ismi taktı. Bak bize Müslüman Allah bu ismi taktı. Millete ebikum İbrahim. Siz babanız İbrahim'in milletindensiniz. Onun için eskiden yaşı kırk ve üzerinde olanlar medreselerde, camilerde öyle öğretirler, öğretirlerdi. Kimin kulusun Allah'ın, kimin ümmetisin Hazreti Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatü vesselam, kimin milletindensin? Bu Türkçülük, ırkçılık akımı gelince bunu şey, medreselerden de yasak ettiler herhalde. Kimin milletindensin? İbrahim Halilullah'ın derdik çocukken. Şimdi bizim bu zavallı cahiller, bu softalar milleti ırk olarak kabul ediyorlar. Halbuki Arapça millet din demek. Ya din demek demek. Yani neyse o bahsi diğer uzun. Yani biz Hazreti İbrahim babamızın milletindeniz. Onun evlatlarıyız. Ha.
Hazreti İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail aleyhisselama ne diyor? Ee, Zilhicce'nin sekizinde rüya görüyor. Rüyasında görüyor ki babamız İbrahim babamız, oradan giriş yapmıştık. Rüyasında görüyor ki oğlunu kurban kesiyor. Kesiyor. Allah Allah. Şey pardon. Ey İbrahim, adağını yerine getir. Ey İbrahim, rüyasında görüyor ki ey İbrahim adağını yerine getir. Zilhicce'nin sekizi. Kalkıyor, iyi bir koç kesiyor. Ertesi gün aynı rüyayı görüyor. Ey İbrahim, adağını yerine getir. İbrahim Aleyhisselam kalkıyor, diyelim beş tane daha koç kesiyor. Herhal olmadı diyor. Veya bir boğa kesiyor. Çok zengin ve çok cömert Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Onun için dua ederken Allah Halil İbrahim bereketi versin deriz. Üçüncü gece Zilhicce'nin dokuzunu onuna bağlayan gece, yani Arefe günü. Bir aynı rüyayı görünce anlıyor. Arefe Arapça anladı demek arkadaşlar. Anladı, bildi. Anlıyor ki o len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiklerinizden vermedikçe iyiliğe kavuşamazsınız. İyiliğe erişemezsiniz. Kalbine bakıyor ki ne mal, ne koyun, ne koç, ne ev, ne at. Oğlunu seviyor en çok. Anlıyor ki oğlunu kurban edecek. Ve gale ya büneyye inni ezbe in inni fi inni era fil menami enni ezbehuke fanzur mâzâ tera. Ey oğulcuğum, rüyamda gördüm ki ben seni kesiyorum. Sen ne dersin? Fanzur mâzâ tera. Görüşün nedir bir bak hele. Ne dersin yani? Senin görüşünü alayım. Oğlu ne diyor? Gale ya ebetif'al ma tu'mer. Seteciduni inşaallahu mines sabirin. Ey babacığım, Allah sana ne emrettiyse, ne emrolunduysan onu yap, beni sabredenlerden bulacaksın. Ondan sonra diyor <laughs> ve tellehu lil cebin, ayetlerde devam ediyor. Onu yüzü koyun yatırdı. Sonra ona nida ettik. Ya İbrahim, fenedeynahu, ona nida ettik. Saddakter rüya. Senin rüyanı, ben ayetlerden böyle ara ara ala ala gidiyorum. Hepsini değil. Ey İbrahim, Allah rüyanı doğru çıkarttı. Ve fedeynahu bi zibhin azim. Ona fidye olarak bir şey verdik. Biz e, kesilecek bir koç gönderdik diyor. Ayet böyle diyor. Peygamber İbrahim Peygamber aleyhisselam hanımı Hacer validemize soruyor. Diyor ki ben rüyamda oğlumu kurban ediyorum gördüm. Mesaj alınca oğlumu diyor direkt. Niye? Çünkü rüyel enbiya vahyun. Peygamberlerin rüyaları vahidir. İlk altı ay Peygamber Efendimiz'e gelen bütün vahiyler rüyada geliyor. Sonra Cebrail aleyhisselam aynısını getiriyordu. He. Hazreti Hacer validemiz sana bunu Rabbim mi emrediyor ey İbrahim? He, Rabbim emrediyor. O zaman götür. Kesebilirsin. Anneyi görüyor musun? Evladını tarıyor, yıkıyor, tertemiz giyindiriyor, teslim ediyor. Şimdi oğlanı şu okula kaydedeceğim desen hanım itiraz ediyor. Yok o, o okula getirme, şu okula getir. Yani niye? Biz İbrahim gibi değiliz ki hanımımız Hacer gibi olsun. İstiyoruz ki Hazreti Hacer gibi bir hanım, Hazreti İsmail gibi bir evladımız olsun ama yok. Niye biz İbrahim gibi değiliz de ondan? Arkadaşlar, Hazreti İsmail Aleyhisselam'a teklif ediyor. O da zaten ayetin nasıyla ya baba Allah mı sana tu umer emere fiili orada meçhul geliyor. Yani ne emrolunduysan, hangi makamdan sana geldiyse emir onu yerine getir diye ne yapıyor? Hazreti İsmail Aleyhisselam da razı geliyor. Razı gelince Mekke'den alıyor onu dışarı çıkıyor. Dışarı çıkarken dört kilometre kadar gidiyor. Orada şeytan karşılarına çıkıyor. Ey İsmail, baban seni nereye götürüyor biliyor musun diyor. Nereye götürüyor? E, kesecek. O bir peygamberdir, yanlış bir şey yapmaz. Babası buna müttali olunca Hazreti İbrahim Aleyhisselam şeytan orada bir taş atıyor. Şeytan bırakmıyor. Şeytan arkadaşlar o kadar şey ki, hayışger ki, o kadar cevval ki, o kadar kanaatsiz ki. Biz diyoruz ki arkadaş bize bu, bu cemaat yeter. Ha, bize bu cemaat, bu, bu bildiklerim bana yeter. Ya dünyanın beşte dördü şeytanın adamı, gene şeytan rahat durmuyor, bizimle uğraşıyor. Bizden almaya çalışıyor. Ve yetmiyor mu sana? Bak bir buçuk milyarı Müslüman, altı milyar senin adamın ya, senin peşinden getiriyor. Doymuyor musun? Yok. Aynen o büyük şirketlerin C E O'ları gibi. Doymuyor arkadaş. Bakkalın da geliyor, mahalledeki bakkalın da şeyini alacak.
Şeytan böyle. Biz de böyle olmak lazım. Geliyor Hazreti İsa Aleyhisselam'a ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki ey İsa, kendini daha biliyor o İsa'dır, o ismet sıfatı var, günah işlemez, Allah ona günah işletmez. Ey İsa, sen kendini şu dağdan aşağı at bak nasıl öleceksin. Hazreti İsa Aleyhisselam ne diyor? İnne lillahi en yehtebire abdehu ve leyse lil abdi en yehtebire rabbeh. Ey, ey mel'un, Allah'ı kul imtihan edemez. Allah kulu imtihan eder. Ben Allah'a nasıl diyeyim? Allah'ım şuradan aşağı atlayacağım, bakayım beni öldürecek misin? Bu Allah'ı imtihan olur. Bu edepsizliktir. Şeytanı susturuyor. Yani şunu diyeceğim, şeytan Hazreti İsa'nın da kapısını çalıyor. Acaba onu kandırabilir miyim? Ne kaldı ki bizim... Ka Tamam arkadaşlar, biz Kur'an talebesi olduk. Bize daha şeytan uğramaz. He, en çok bize uğrar. Niye? Hırsız mal olan eve girer. Fakirin hiç belediyede bu temizlik işlerinde çalışan gariban kardeşlerin evine hiç hırsız girdiğini duydunuz mu? Koleksiyonerlerin, zenginlerin, efendim fabrikatörlerin evlerinde alarm var. Niye? Hırsız oralara talip. Onun için arkadaşlar hırsız bizimle, şeytan bizimle çok uğraşmasının sebebi nedir? Bizde malzeme var ya. Ya senin kalbin ne kadar bozuk. Ben onları düşünmüyordum öyle. Niye? Ehli imanın kalbi hassas olur arkadaşlar. Günahın kokusunu hisseder. O günahtır der. Ya senin de kalbin ne kadar bozuk. İşte bu kelimeler bundan dolayı geliyor arkadaşlar. He. Şimdi buraya nereden girmiştik? Şeytan taşlamadan. Şeytan ikinci defa geliyor. Hazreti İsmail Aleyhisselam'a yine vesvese verince İbrahim Aleyhisselam ikinci taşı atıyor. Üçüncü taşı da atınca artık diyor ki buradan bana ekmek yok, geri dönüyor. İşte Cemerat'taki o üç tane şeytan taşlama buradan geliyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam getiriyor İsmail Aleyhisselam'ı o Cemerat'ın karşısındaki küçük tepede oraya yatırıyor. Bıçağı çekeceği zaman rivayette var ki hani biz kurbanın gözünü bağlarız ya, o adet de oradan geliyor. İsmail Aleyhisselam demiş ki o küçücük aklıyla, ey babacığım, istersen benim gözümü bağla, gözüme bakarsın da şefkatin Allah'ın emrini yerine getirmeye mani olur. Allah Allah. Gözler yalan söylemez. Gözler hissiyatı aynen verir. Onun için karanlık işlerde uğraşan adamlar hep gözlük takar.
Niye? Olur ki benim merhametimi gözümden görmesin, işini bitirecek ya. Yani göz, bu, o karanlık gözlük takmak oradan <laughs> geliyor arkadaşlar. Hep mafya gözlük takar. Sebebi de o. İşte onun için bazı böyle lüks yerlerdeki cenaze namazlarına güneş gözlüğüyle giderler. Niye? Adamın derdinde değil ölmüşsün. Benim neşeli olduğumu gözümden görmesinler. İsmail Aleyhisselam da gözlüğü takıyor. Arkadaşlar şey, nereden gözlük çıktı? İbrahim, İsmail Aleyhisselam'ın gözüne bağlıyor ve bıçağı tam çekiyor, bıçak kesmiyor. Ve bıçağa diyor, ey bıçak, sen bir peygambere karşı geliyorsun. Kesecek, kesemiyor. Yere vuruyor bıçak, taşı kesiyor. Bıçak dile gelmiş rivayette var. Halil kes diyor ama Celil kesme diyor. Yani Cenab-ı Hak emrediyor. Arkadaşlar bunu İmam Gazali Tehafüti Felasife'de ateşle misal veriyor. Yakan ateş değildir, Allah'tır. Eşyanın tesiri yok. Ateş ile kağıt, pamuk, şey İmam Gazali on yedinci meselesinde diyor bunu. Ateşin pamuğu yakmasının sebebi Allah'ın muradıdır. Allah murad etmezse yanmaz. İşte mucizeler oradan oluyor. İşte mucizeleri de mutezili olanlar ondan inkar ediyorlar arkadaşlar. Ya yani sebep varsa, anne varsa, baba varsa o evlad olacak. Öyle bir şey yok. Evet, bıçak kesmiyor çünkü Allah kesme dedi Celle Celaluhu. Oradan bakıyor semadan Cebrail aleyhisselam koçu indiriyor. İndirirken Allahu Ekber, Allahu Ekber Cebrail aleyhisselam söylüyor. Evladı bıçaktan kurtulan Hazreti İbrahim aleyhisselam La ilahe illallahu vallahu ekber. Bıçaktan kurtulan Hazreti İsmail aleyhisselam da Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah'a hamd ona aittir ki beni bıçaktan kurtardı. O en yücedir, o en büyüktür diye o üç hazretin arasındaki mükalemeyi ne yapıyoruz? Bayramlarda tekrar ediyoruz ki bunu söylemek vaciptir.